Doğduğumuz gün aslında özgürlüğümüzün son günüydü. Sonra hayatımıza giren sınırlarla tanıştık. Kalıplara girdik. Engellendik. Duvarlar arasına sıkıştık. Kısıtlandık. Peki bütün bunlardan kurtulabileceğimizi bilseydik? Sınırları aşar mıydık? L G dünyanın ilk çerçevesiz televizyonunu sunar. L G, sınırsız yaşa. Bir terslik olmasın. En doğru bakım için aracınızı Renault yetkili servislerine getirin, çok özel avantajlarla kışa hazırlayalım. Unutmayın, Renault'unuza en iyi biz bakarız.
Vodafone'un internet paketlerine abone olan herkese orijinal mobil modem hediye.
Signal White Now. Tek fırçalamayla anında beyazlık.
Hadi çocuklar. Hadi içeri. Hadi bakalım.
Bir ulusun içindeki cevheri ortaya çıkaran öğretmenlerdir. Öğretmen Akademisi Vakfı, Türkiye'nin geleceğini yetiştiren öğretmenlerimizin yanında. Öğretmen Akademisi Vakfı'nın ilk projesi Öğretmenin Sınırı Yok, yüz bin öğretmenimize ulaşma hedefiyle yola çıktı bile.
Sıfır faiz, sıfır peşinat, sıfır ödeme, hemen teslim. Innovia'da yaşam başlıyor. Innovia, Yeşil İnşaat'tan.
Şş. Cama cama. He, birazdan sana çarpacağım. İşte o kadar. Bak, elli metre ileride bir viraj var. Bildin mi? İşte orası buluşma yerimiz olacak.
Gerçek hayatta kaza geliyorum demez. Siz en iyisi Anadolu Sigorta'dan kaskonuzu yaptırın, önleminizi önceden alın. Anadolu Sigorta'da kaybetmek yok.
İşte o kadar.
Ne güzel çıktık yola. Emanetim ben sana, hayat Bir yolculuksa inişler kadar çıkışlar da varsa Toyo, Toyota, Toyo, Toyota, Toyo, Toyota. Çıkarım senle her yola Toyota.
Doritos hissedarını arıyor. Yeni Doritos tadını yarat, tadına güzel bir isim bul, otuz bir doksan bire S M S at ya da T Y T S nokta com'a gönder. Yeni tadın yüzde bir hissesini götür. Doritos Hisseli Tatlar kampanyası.
İstanbul Çorlu'ya taşınıyor. bir artı bir altmış dört metrekare daire elli beş bin lira. Armada City Plus. Mimart Yapı imzasıyla.
Disney Live ile Mickey'nin Masal Dünyası ilk kez Türkiye'de. Mickey Mouse ve arkadaşlarının heyecan verici dünyası bu müzikalde. Üstelik Hürriyet Çocuk Kulübü gazetesi iki bin okurunu bu büyüleyici gösteriye davet ediyor. Bu muhteşem gösteriyi izleme şansını yakalamak isteyenler için ayrıntılı bilgi Hürriyet Çocuk Kulübü gazetesinde. Her cumartesi Hürriyet'le ücretsiz.
İstanbul Çorlu'ya taşınıyor. bir artı bir altmış dört metrekare daire elli beş bin lira. Armada City Plus. Mimart Yapı imzasıyla.
Benim onu kimle paylaşırsın? Mesela bir kızla. E boş zamanlarında dünyayı kurtaran, derbi maçına fazla bileti olan güzelliği tescilli bir kızla. Hem de geisha ruhlu.
Benim o diyorsan, benim o.
Bin yıllık kardeşliğimizi yaşamak ve yaşatmak adına herkesi on üç Aralık Pazar günü başkentimiz Ankara'da buluşmaya davet ediyorum. Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı.
Dünyada rekabet gittikçe zorlaşıyor.
Daha fazla teknoloji konuşuyor.
Özgün tasarım konuşuyor.
Hızınızla, fiyatınızla hep daha iyi olmak zorundasınız.
ve kalitenizle
Bu yüzden sistemin tıkır tıkır çalışması gerekiyor. Tıkır tıkır.
Tıkır tıkır.
Tıkır tıkır.
Tıkır tıkır.
Tıkır tıkır.
Tıkır tıkır. Sanayinin devleri Türkiye'nin makinelerine güveniyor. Çünkü Türkiye'nin makineleri Türkiye için tıkır tıkır çalışıyor.
Bugün reklamlarımızın başarısını uzunluğuna bağlıyorlar. Peki öyleyse buyurun size kısa reklam. İddia ediyorum. Şu gün, şu an, şu dakika. Kim bilir kaç kişi kartını evde unuttuğu için para çekemiyor. Peki biz kardeşim kendini de evde unutsaydın diyor muyuz? Hayır. Çözüm getiriyoruz. Kartsız işlem. Kart mart yok. Unutun kartı. Konuyu bir örnekle açıklayalım. Mert. Evet Mert, sana söylüyorum. Şimdi çıkar cebini. Cep anahtarın yüklü mü? Yüklü. İste şifreni. Geldi mi? Geldi. Gir şifreni bankamatiğe, çek paranı. Her şey pratik, her şey otomatik. Bankamatik İş Bankası'ndan neyi eksik?
Yanlış yöne giriyorsun.
Her yöne be abi, her yöne.
Şimdi kontörlü Avea'lılar ne kadar konuşacaklarsa o kadar dakika alıyor. Kontör hesabı yapmadan her yöne istediği gibi konuşuyor. Akrabalar, eş dost, herkesi arıyorum abi.
İsteyene yüzde sıfır nokta doksan dokuz faizli yüz yetmiş lira taksitli beş bin lira, isteyene iki yüz elli lira taksitli on bin lira. Garantinin kredileriyle mutlu yıllar Türkiye.
Signal White Now. Tek fırçalamayla anında beyazlık.
Vodafone'un internet paketlerine abone olan herkese orijinal mobil modem hediye.